Merhaba arkadaşlar, ben Cansu Hoca. Grafik yorumlama ve istatistik test bir ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi aşağıdaki grafikte verilen taralı bölgeler bir öğrencinin hazırlanması gereken ödevin tamamlandığını kısmını göstermektedir. Buna göre hangisinde ödevin yüzde otuzu tamamlanmıştır diye soruluyor bize. Şimdi burada ben dikkat ederseniz hep üç yüz altmış derece olduğu için üç yüz altmış dereceyi baz al-, almam gerekiyor. üç yüz altmış dereceden yüzde otuzun tamamlanmış şeklini sorduğu için yüzde otuz ile çarpabilirim. sıfır, yukarıda iki tane sıfır var. Aşağıdaki iki tane sıfırı götürür. otuz altı ile üçü çarparsam yüz sekiz olacaktır. O zaman yüz sekiz dereceyi eşittir. Yani üç yüz altmış derecenin yüzde otuzu burada yüz sekiz derecedir diyebilirim. Şimdi ikinci soruyla devam edelim. Yukarıdaki grafik bir yolcu firmasına ait beş otobüsün yolcu sayıları göster, yolcu sayılarını göstermektedir. Buna göre verilenler bir dairesel grafik ile gösterilmiş olsaydı X üç aracına ait dilimin merkez açısı aşağıdakilerden hangisi olurdur diye bize soruluyor. Ben burada yolcu sayısının e, bulmam gerekiyor. elli, kırk beş, kırk, otuz beş, otuz hepsini almış dikkat ederseniz. Yani e, X bir mesela otuz beş yolcusu varmış. X ikinin otuz, X üçün kırk, e, X dördün elli, e, X beşin de kırk beş tane yolcusu varmış. Ben bu yolcu sayısını topladığım zaman burada iki yüz e, olacaktır e, burada. O yüzden şurada iki yüz diye yazalım. Burada iki yüz kişinin ne kadarı X üç aracına aittir? X üçün içerisinde ne kadar yolcu varmış burada? kırk. üç yüz altmış derecenin ne kadarı burada X üç yolcusundan oluşur? Hemen bizim onu bulmamız gerekiyor. Gerekli işlemler yapacak olursak biz burada. Burada kırkın kaç katı iki yüz? beş katı. X'in de beş katı olmak zorunda. Ya da şöyle yapabiliriz. İçler dışlar çarpımı yapabiliriz. Ya da çarpmadan önce de sadeleştirme yapabiliriz. Bunu kırka bölersem bir, bunu kırka bölersem beş. beş ile şimdi içler dışlar çarpımı yapabilirim. beş ile x'i çarptım. Eşitmiş üç yüz altmış ile birin çarpımına. üç yüz altmış ile biri çarparsam üç yüz altmıştır. Her tarafı beşe bölersem ben burada x dediğim şey buradan yetmiş iki gelecektir. Benden zaten x istemişti. üç yüz altmış derecede demek ki bu kırk yolcu yetmiş iki dereceye tekabül edermiş. Üçüncü soru. Bu üçüncü sorudan çok fazla soru çıkıyor. O yüzden bu grafik okumayı iyi öğrenmiş olmanız gerekiyor sizin. Şimdi Ee, boyu e, bu mumun on santimmiş. on santimden yedi santime düştüğü zaman e, altı dakika geçiyormuş. Bu grafiği okumayı iyi anlamanız gerekiyor öncelikle soruya başlamadan önce. Şimdi hemen sizden ne istiyor bir okuyabiliriz. Buna göre gösterilen mum yanmaya başladıktan kaç dakika sonra tamamen erir? Şimdi ne demiştim? Mum kaç santimdi? on santimdi. yedi santime gelene kadar ne kadarı erimiş? üç santimi erimiş. üç santimi e, ne kadar sürede eridi? altı dakikada eridi değil mi? üç santimi e, altı dakikada eridi. Senden neyi e, so istemiş burada? Neyi soruyor? Buna göre gösterilen mum yanmaya başladıktan kaç dakika sonra tamamen erir diye soruluyor. Dakikayı soruyor. Ben e, benim mumum kaç e, santimde? on santimdi zaten. O zaman ben burada işlemlerimi yapacak olursam hemen yazayım. Maviyi alalım. Ee, burada dikkat ederseniz üçe altı iki katı. ona o zaman iki katı ne olmak zorunda? yirmi dakikada demek ki hepsi yanıp biter. Bu şekilde yapabilirsiniz. Ya da e, bu şekilde yapamıyorsanız içler dışlar çarpımı yapabilirsiniz. üç çarpı x eşittir on çarpı altı. altı ile üç sadeleştirir, burada iki kalır. X eşittir on çarpı ikiden yirmi gelecektir. Yani cevabımız bizim burada Adana olacak. Dördüncü soruya bakalım. Yukarıda doğrusal bir e, grafik bir öğrencinin birik, e, biriktirdiği paranın zamanına göre değişimini göstermektedir. Buna göre öğrencinin sekizinci ay sonunda kaç T L'si olur diye soruluyor. Şimdi e, başlangıçta yetmiş T L'si var. Bu kısmı atlamayın lütfen. Çok önemli. Şimdi birinci ayın sonunda yetmişin üzerine ne kadar parası olmuş oldu? Hemen ona bakalım. O zaman yüz kırktan yetmişi çıkartmanız gerekiyor. yetmiş. Buradaki yetmiş ile karıştırmayın lütfen. Ee, bu yetmişi daha farklı kullanacağız. Şimdi e, bana sekizinci ayın sonundakini sorduğu için ben bir ayda ne kadar para biriktirdim? yetmiş T L. sekiz ayda ne kadar para biriktiririm ona bakacağım. Bu sekiz katı, bunun da sekiz ile çarpılmış hali olması gerekiyor. O zaman e, sekiz kere yedi burada elli altı. Yanına da bir sıfır ekleyeceğim. X eşittir beş yüz altmış T L, yani biriktiririm. Bir ayda yetmiş T L biriktirirsem sekiz ayda beş yüz altmış T L para biriktiririm. Ama başlangıçta benim ne kadar param vardı? Zaten ilk başta başlarken sıfır olarak başlamadım. yetmiş T L'm vardı. Artı beş yüz altmış. Bu kısmı unutacak çoğu kişi. Topladığımız zaman demek ki toplamda altı yüz otuz T L param varmış. Ezber yapmıyoruz. Arka sayfayla devam ediyoruz.
Beşinci soruda yukarıda yıllara göre matematik ve Türkçe derslerinden sınavda başarılı olan öğrenci sayılarını gösteren sütun grafiği yer almaktadır. Başarılı olan toplam öğrenci sayısındaki artış oranı hangi yılda bir önceki yıla göre daha çoktur diye soruluyor. Şimdi bir önceki yılla karşılaştıracağız. Yani iki durum var. İki durumu birbirleriyle karşılaştırırken artışın en fazla olduğu, mesela birincisi atıyorum beş, ikincisi on sa aradaki artış ne? beşe on sa aradaki artış ne? beş. Bu beşin diğerlerinden daha fazla olması isteniyor. Şimdi o zaman şu kırmızıya baktığımız zaman kırmızı matematikti, mavi olan Türkçeydi. Öğrenci sayısının yüzde çarpılmış hali. Karşılaştırma önemli değil. Yüzde çarp, çarpmamanız çok önemli değil. Çünkü sayı oranı ben bana burada istememiş. Sadece sayıyı yıl olarak karşılaştırmam istenmiş. O yüzden yüzde çarpmaya gerek yok. Direkt neyse sayı olarak alabilirsiniz. Burada matematikten beş kişi, e, Türkçeden de üç, sekiz olarak alacağım ben burada. sekiz yüz aslında burada ama bu şekilde yazalım. Daha sonra yani toplam buradaki derslerden, sınavdan başarılı olanlar sekiz kişiymiş. iki bin iki yılında da matematikten şey matematikten başarılı olanlar yedi kişi. Burada Türkçeden başarılı olanlar dört kişi. yedi ile dördü toplarsam burada on bir. on bir çarpı yüz burada alacağız. bin yüz. iki bin üç yılında da beş, beş, on. iki bin dört yılında da burada altı, altı, on iki yazdım. iki bin beş yılında da sekiz buraya. iki bin beş yılında Türkçeden başarılı olanlar da beş, on üç. Ben bu karşılaştırmayı yaptığım zaman yanında da sıfırları da düşünerekten her biri arasındaki karşılaştırma yapacağım. Burada sekiz yüz, burada bin yüz, burada yanına iki tane sıfır getirdiğimiz zaman bin, burada bin iki yüz, burası da bin üç yüz. Karşılaştırmayı yaptığım zaman benim burada üç yüz, burada fark yüz, burada iki yüz, burada da yüz. Yani ben burada da üç, bir, iki, bir de diyebilirdim. Gene aynısı geliyor fark ettiyseniz. En büyük zıplama burada iki bin bir yılından iki bin iki yılına geçerken olmuş. iki bin bir yılını mı alacağım hocam, iki bin iki yılını mı? Onu şu şekilde tekrar okuyun soruyor. Başarılı olan toplam öğrenci sayısındaki artış oranı hangi yılda bir önceki yıla göre daha çoktur? Buradaki artış olduğu için artış olanı almanı istiyor senin. O yüzden iki bin iki yılını alacaksın sen.
Altıncı soruya bakalım. Ee, bu soru çok fazla sorulan bir soru tarzı. Şimdi yukarıdaki grafik A ve B uçaklarının yapmış olduğu sefer sayılarını göstermektedir. Bir yılda hangi iki uçağın yaptığı toplam sefer sayısı kaçtır diye soruluyor. Şimdi A ve burada B için gelin bakalım. A uçağı ve B uçağı. Şimdi A uçağı için baktığım zaman ben burada dört ayda kaç tane e, sefer yapmış? sekiz. dört ayda kaç sefer yapmış? sekiz. Ben her zaman bana e, iki uçağın yaptığı toplam sefer bir yıldakini sormuş. Bir yıl kaç ay? on iki ay. on iki aydakine bakmam gerekiyor. Bunun kaç katı? üç katı. Bu bunun kaç katı olacak? X dediğim burada. E, bu burada bunun üç katı, dikkat ederseniz bunun da üç katı olması lazım. sekiz çarpı üçten yirmi dört sefer yapar A uçağı. B uçağına baktığımız zaman hemen ayırt etmek istiyorum. B uçağını da kırmızı ile gösterelim. Burada B uçağı üç ayda on iki sefer yapıyor. üç ayda on iki sefer yapıyor. on iki aydakine, yani bir yıldakine bakmam lazım. Bu bunun kaç katı? dört katı. Bu bunun kaç katı olacak? dört katı olmak zorunda. on iki ile dört çarparsam kırk sekiz sefer yapacak. Buna y dersem. Bana bir yıl içerisindeki toplam seferleri sorulmuş. yirmi dört, A'nın yaptığı yirmi dört sefer, B'nin yaptığı da kırk sekiz seferdir. Topladığımız zaman burada yetmiş iki sefer yapmış olacak. Yani Bursa gelecektir. Son sorumuz yedinci soru. yedinci soruda bize iki grafik verilmiş. Bunu iyi okumamız lazım. İlkinde dikkat ederseniz burada bir dilim verilmiş. üç yüz altmış derecede. Hemen şu A bilinmiyor. Hemen onu gözüme battı. Hemen bulalım. üç yüz altmış derece ise ben bu A'yı bilmiyorsam, ben bunu alfa diyecek olursam alfa artı seksen artı yüz altmış eşittir üç yüz altmış gelecek. Ee, topladığımız zaman burada alfa artı burası iki yüz kırk eşitmiş üç yüz altmışa. Alfa buradan eşittir yüz yirmi gelecektir. Yazdığımız zaman, yani bu alfa dediğimiz şey, silelim üstüne, artık bulduk biz bunu çünkü yüz yirmi diye yazalım. yüz yirmiyi yazdım. Diyor ki bana satış miktarı başka bir grafik verilmiş. Buradaki M ve N'yi bilmiyorum. Ama hiçbir şekilde bulamam. Çünkü N ve M, N üç yüzden biraz daha küçük, M üç yüzden biraz daha büyük. Tam olarak bilemeyeceğim. Şimdi ama bulamayacağım anlamına gelmez bu. Mutlaka bana bir şey vermiştir. Şimdi A'yı, B'yi, C'yi boşuna vermedi bana. Ben bunları kullanacağım. Şimdi Ee, burada tek bildiğim şey benim A'nın satış miktarı. Ben onun üzerinden gitmem gerekiyor burada. O yüzden A, A dediğim üç yüz satış miktarı ise A kaç derece burada? yüz yirmi derece. yüz yirmi derecede A için baktığım zaman yüz yirmi derecede ben ne kadar satış yapmışım burada? üç yüz. O zaman diyorum ki ben B ve C'yi de ben bulabilirim. Yani yüz altmış derecedeki satışı bulmam gerekiyor. Ee, bir de e, seksen derecedeki satışı bulmam gerekiyor benim burada. yüz altmış derecedeki ve seksen derecedeki. Ben diyorum ki işimi daha da kolaylaştırayım ben. E, yüz yirmi, yüz altmış ve seksenin yüz yirmi, yüz altmış ve seksen derece hepsi dörde bölünen bir şey olduğu için kırk derecede bulursam eğer işlemimi daha kolay yaparım. üç katı azaldı. O zaman üç katı azalacak. kırk derecede yüz bin satış yapıyormuşum ben. O zaman seksen şey B için baktığım zaman B kaç dereceydi? yüz altmış dereceydi. yüz altmış derecede o zaman bu bunun kaç katı? dört katı. Bu bunun kaç katı olacak? dört katı, dört yüz. C dediğim şey burada seksen derece ise kırk bunun kaç katı? iki katı. Bu bunun kaç katı olacak? iki katı. O zaman iki yüz. C'yi ben burada buldum. iki yüz. C burada iki yüz. B burada neydi? dört yüze eşitti. Yazdım hemen. Sağlıyor mu? Evet. iki yüz, üç yüz, dört yüz gitgide artmış. Evet, sağladı. Demek ki yanlış yaptığımız bir şey yokmuş. Onayladım. B dediğin şey burada ne? M dediğin şey ne burada? dört yüz. N dediğin şey de iki yüz. Topladığın zaman sana toplamını sormuş. Direkt altı yüz gelecektir. Burada bitiriyoruz gençler.